Arkadaşlar merhaba. İki saniye içinde aldım o mızrağı. Şimdi onlarla savaşma vakti gelsin. Hır hır. Aa dur bekle, beni öldür çabuk. Beni öldürmelisin. Çabuk öldür beni. Heh tamam. Mızrağı almayı unuttuk ya. Bakın ne yapacağım, ne ne. İyi izleyin beni şimdi. Bekleyin, daha bitmedi. Bakın şu duruşa. Bakar mısınız? Aa dur bekle. Duruyoruz kanka. Yok. Oha. Bu nasıl bir savaş bilemiyorum ama çok güç, çok çekişmeli. Yok ölmeyecek miyiz? Bakıyoruz hemen. Ölmeyecek gibi duruyor falan. Ölecek de gibi duruyor. Ama ölmüyor. Arkaya. Ölmüyor. Böyle de öldürebilirim boksu. Ah be! O mızrağı çarpmasaydım bir yenme ihtimalim olacaktı. Bu nasıl bir şey ya? Kap dur bekle, durdurmayayım. Hmm, helal adama, helal. Ya. Vurma bana ya bir daha. Ah! Ölmemem lazım. Ah be! Bak bir vursam ölecektim şu an. Da saldırarak başlayacağız. Demek ki bunu anlamış olduk. Ay! Hiç hasar yemem lazım şu Anda. Ya oraya mı atılır mızrak? Allah seni be. Nereye gideceğimi biliyor bu. Vurabilirim. Ay. Ya orada, oraya, oraya, oraya nasıl yeneyim ben ya? Allah Allah. Kapa şunu. Al al Allah seni. Bir savaş. Ölmeyeceğim gibi duruyor he. Kafasına. Yeah. Ne var bakayım, ver bana kaskımı. Havalı duruyorum değil mi? Bir de elmas boss'unu yenen elmas boss'unu. Boss değil. Var ya, tek de atabilirdim şunu ama. Tek atmayı daha çok istiyorum. Uf, e o özellik ne ya? Ah be! Aklıma bir şey geldi. Dur be. Bekle, bu normal savaş. Böyle yapıp böyle bir böyle yapınca mı oluyor? Neden biliyorum be? Kafana vurayım ben. Bu elmas boss'u da ne kadar güçlüymüş be. Elmas boss'u. Hadi burada kapatıyorum. Hadi bay bay.